Merhaba arkadaşlar. Ee, sanıyorum uzaktan e, eğitim dersine katılımda bir sorun oldu. Ben yine de e, kayıt oluşturmak için e, derse başlayayım. E, yüz yüze olan arkadaşlara anlattığım gibi uzaktan olan arkadaşlara da anlatacağım. İlk hafta e, gördüğünüz gibi e, öncelikle e, dersin web sayfasını e, tanıtayım sizlere. E, arkadaşlar dersin web sayfasını linkini şu anda ekranda gördüğünüz e, belgeye kopyalayacağım. E, bir arkadaşımız geldi. E, adı Büşra. E, Büşra merhaba. Sanıyorum seste bir problem var. E, şimdi e, derse başlarken e, üç tane maddemiz var. Onlardan bahsedip daha sonra dersin teknik konularına devam edelim. Öncelikle dersin web sayfasını e, ne olduğuna bir bakalım. Bu dersle ilgili bütün e, kaynakları e, paylaşacağım. E, herkese açık olarak sunacağım. E, bir e, sayfa var. GitHub'da oluşturduğum bir sayfa. E, bu derste P H P ile ilgili e, programlama göreceğimiz için Learn P H P in Katu dediğim e, şu. Şimdi dersin web sayfasına yapıştırayım. E, github nokta com kullanıcı adı e, Z Yavuz altı yüz on, onun altında Learn P H P in Katu e, diyerek dersin web sayfasına gidiyoruz. Gidelim burada dersin web sayfasına. Şimdi hemen o sayfayı paylaşıyorum. Evet. Burası dersin web sayfası. Burada e, bu dersle ilgili e, birçok bilgiyi bulacaksınız. Temel seviye P H P dili esas alınarak e, bu dersi yürüteceğiz. Dersin bilgi paketi yine sizin e, bölümün bilgi paketine link e, verdiğim bir e, içerik bu. E, yoklama ve derslere devam durumuyla ilgili bir açıklama var burada. E, ders yüz yüze ve çevrim içi şubeler şeklinde e, veriliyor. Her iki şubede hemen hemen aynı konular e, anlatılacak. E, yani uzaktan, e, yani bilgisayar başında, sizin de bilgisayar başında olmanız e, bu dersin daha verimli geçeceğini e, düşünüyorum e, böyle olursa. Yüz yüze sınıf içinde sizlerin bilgisayarı e, genelde olmuyor. E, burada bol e, kod yazmalı bir ders olduğu için e, çok fazla verim alamayabiliriz. Ama isteyen e, yüz yüze derslere de bilgisayarını getirerek uygulamaları e, yapabilir. E, hemen hemen her iki derste aynı içeriğe sahip olacak. E, devam durumu çok aramayacağız ama e, derslere kimlerin devam ettiğini bilmek adına bir yoklama e, oluşturacağız. E, ders e, içeriklerini de hafta hafta burada böyle paylaşacağım. En birinci satırda ders notları diye bir bölüm var. O ders notları sizi e, şu sekmeye yönlendirecek. Belki tıklayarak bu sekmeye de direkt e, erişebilirsiniz. Bu dersin web sayfası. E, linkini burada paylaştım. E, bir diğeri, bu derste sadece bizim e, öğrencilerimizle, e, yani herkese açık bir web sayfası yerine kendi aramızda bir grup oluşturup orada soru cevap e, veya e, dersle ilgili diğer durumları e, görüntüleyeceğimiz bir Google Classroom grubu oluşturdum. Bu Google Classroom grubunun bir sınıf kodu var. Sizlerden e, telefonlarınıza Google Classroom uygulamasını kurarak e, şimdi kodunu vereceğim. E, veriyorum kodunu. Bu sınıfa dahil olmanızı e, isteyeceğim. Sınıf kodu bu. Google Classroom sınıf kodu. Bu sınıfa e, dahil olursanız arkadaşlar birçok duyuruyu, derse özel e, konu başlıklarını e, vesaire buradan takip edebileceksiniz. Bu Google Classroom herkese açık bir e, grup değil. E, o yüzden e, ayrıca bir Google Classroom grubumuz var. Bir de dersin yoklama e, alabileceğimiz online bir formumuz var. Online formumuzun da linkini e, şu an paylaşıyorum. Eğer e, bu ders notlarına dahil olan arkadaşlar olmuşsa Gerçi şöyle de diyebiliriz. Ee, yoklama listesine şuradaki yoklama listesinden erişebilirsiniz. Tıklıyorum ve şöyle bir e, yoklama e, listesi açılıyor. Eğer yüz yüze sınıftayken yoklamaya giriyorsanız yüz yüzeye, değilse uzaktan çevrim içi kısmına e, tıklıyorsunuz. Öğrenci numarası, ad, soyad vesaire e, girdikten sonra bir doğrulama kodu var. Doğrulama kodu arkadaşlar e, şu an için e, doğrulama kodunu her ders e, değiştirip sınıfta vereceğim. Doğrulama kodu e, yetmiş altı yetmiş iki şu anda bu ders için. E, burada arkadaşımız var mı? Bakayım. Az önce Büşra vardı. Şimdi o da yok. E, doğrulama kodu bu ders için buydu. Ama şu an kimse olmadığı için e, yoklamanın da bir anlamı e, yok. Ama yoklama sistemimizde bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. E, şöyle geri çıkalım. E, arkadaşlar ilk e, konumuz şu. Bu derste P H P programlama dilini e, esas alacağız. Ama ondan önce e, web nasıl çalışır e, ona bir göz atmak istiyoruz. E, daha önce siz web tasarım dersi gördünüz. Dolayısıyla o derste H T M L, C S S gibi bir takım e, işaretleme dillerini, web e, sayfası dillerini e, gördünüz. Dolayısıyla o derste gördükleriniz bu derse temel teşkil edecek. E, şimdi sizle yine bir içerik paylaşıyorum. Web sayfaları nasıl çalışırın e, içeriğini paylaşacağım. Şimdi e, tabii şu sınıf kodu herkese açık olduğu için bunu sileyim. Yoklama için de şu kodu sileyim. Bu çünkü sürekli değişecek. Web sayfaları nasıl çalışır? Web sayfaları şu şekilde çalışır arkadaşlar. Şimdi bir tane e, çizgimiz var. Daha doğrusu bunu şöyle yapalım. Bu de, bunu çizdiğim e, yere gelelim. Şimdi bir tane e, çizgimiz var. Bu çizgi sizi ve interneti birbirinden ayıran çizgi. Şu çizgiden bahsediyorum.
Evet. Şu çizgiden bahsediyorum. Bu çizgi e, sizin e, internetle istemci dediğimiz sizi birbirinden ayıran çizgi. E, siz dediğimiz, yani kullanıcı dediğimiz istemci, İngilizcesi client, bir de karşı tarafta server var. Server'da neler oluyor onları şimdi göreceğiz. Şimdi istemci bir sayfa çağırıyor. Sayfa istiyor. O istediği sayfa şu. Şu bir numaralı kısımla sayfayı istiyor. Bu bir numaralı kısımda sayfayı istemesi U R L ile bir sayfa çağırması anlamına geliyor. E, adres satırına bir tane e, link gibi U R L diyoruz biz buna. E, onu yazıyor ve bir sayfayı çağırıyor. Bu sayfa e, sunucuya gidiyor. Eğer sunucu bakıyor bu isteğe, isteği karşılıyor. İstek bir sayfa ise, yani e, P H P olmayan veya dinamik bir sayfa olmayan, e, içinde programlama diliyle yazılmış, işte bu P H P olur ki bu dersin konusu o, e, A S P olur e, vesaire. E, içinde programlama dili olmayan, bu resim olabilir veya düz H T M L sayfası olabilir. Öyle bir sayfaysa doğrudan e, istemciye bu cevabı gönderir. Dolayısıyla hiç dinamik sayfalara bulaşmadan doğrudan e, H T M L sayfaları veya direkt resim ve benzeri dosyalar istediğimiz zaman sunucudan, istediğimiz an bize geri dönüyor. İstediğimiz an bize geri dönüyor. Sunucu bu basit işi yapıyor. Web tasarımında da bu mantıkla web sayfaları tasarladınız aslında. Peki e, bu dersin de konusu olan programlama içeren e, bir sayfa yaptığımız zaman ne oluyor? İstemci yine e, U R L vasıtasıyla isteğini yapıyor. Sunucu bakıyor. Uzantısı P H P ise, yani içinde P H P kodu varsa, o zaman diyor ki P H P modülüne, sen bu P H P modülüne bir git. Ve bu kodları orada çalıştır, yorumla ve çıktıyı bana gönder. P H P'de çalışıyor ve çıktıyı bu tarafa gönderiyor. Bu taraf çıktıları olan H T M L kodlarını alıyor ve cevap olarak istemciye gönderiyor. Bazen veri tabanı işlemleri e, olan sayfalarımız var ki günümüzde çoğu ticaret siteleri, e, kullanıcı girişli olan siteler, yani hemen hemen yüzde doksan dokuzu veri tabanı içeren e, web e, siteleri. O zaman ne yapıyor P H P? İç, P H P kodlarının içerisinde veri tabanına bağlanıp veri tabanından bilgi çekmeyi veya veri tabanına bilgi itmeyi gerektirecek kodlar varsa o zaman P H P şuraya bir istek gönderiyor.
Veri tabanında işlem yapılıyor ve sonuç yine P H P'ye dönüyor. P H P o sonucu alıyor, kodlarla içinde e, bir yerlere yerleştiriyor ve bu sefer tekrar beş üzerinden cevap gönderiyor sunucuya. Sunucu da altı olarak istemciye cevabı veriyor. Bunu şurada yazı olarak da ifade ettik şu paylaştığım sekmede. İstemci U R L ile sayfayı talep eder dedik. Bu bir numaralı kısım. E, iki numaralı kısım sunucu bu isteği karşılar. Eğer istek bir P H P sayfası ise P H P yorumlayıcıya gönderir. Değilse, e, yani bu A şıkkında onu alt madde olarak söylüyor. Değilse doğrudan dosyayı e, istemciye gönderir. Dosya yoksa dört yüz dört hatası verir. dört yüz dört sayfa bulunamadı hatası. Bu iki numarayı an, şey e, buradaki numaralarla çok doğrudan e, ilişkili e, değil ama e, bu sırada şu yazılı olarak talep ettiğimiz sırada gidiyor. E, P H P yorumlayıcıya gönderdi. İki numarada e, P H P yorumlayıcıya gönderdi. Eğer P H P sayfası ise. Peki üç numarada P H P ne yapıyor? P H P yorumlayıcı P H P kodlarını icra eder. Veri tabanı bağlantısı varsa veri tabanı sunucusuna veri isteğini gönderir. P H P o da şu üç numara. Veri tabanına istek gönderir. P H P kodları H T M L kodları arasında birden çok yerde olabilir. Yani sadece bir tane veri tabanı işlemi olmaz. Birden çok işlem olabilir. Her biri için ayrı ayrı çalıştırıp sonuçlar yine P H P'ye geri döndürülür. Oturum devam eder. Daha önce çalışan bir kodun sonucunun e, sonucu bir sonraki P H P kodunu etkiler. Yani şu sayfada göreceğiz e, e, dersin ilerleyen haftalarında birden çok e, P H P kod bloğu varsa hepsi sırayla çalıştırılır ve bir öncekinin çalışması bir sonrakini etkiler. Bu önemli bir e, kuraldı. E, dört numara e, veri tabanının cevap vermesi. Nedir dört numara? Veri tabanı yönetim sisteminden cevap gelir. P H P kodları içinde birden çok veri tabanı işlemi olabilir dedik yukarıda bahsettiğimiz gibi. Gelelim beş numaraya. beş numara nedir? beş numara P H P'nin cevabı. P H P burada çalışırken veri tabanı var ya da yok e, işlemlerini icra etti ve sonucu çıktı olarak üretecek ve bunu sunucuya aktaracak. Bakalım ne diyor beş numarada? P H P yorumlayıcı veri tabanından dönen sonuçları ve kendi hesaplamalarından oluşan sonuçları birleştirir ve bir H T M L sayfası oluşturur. Yani e, H T M L e, sayfası oluşturur P H P. E, dolayısıyla şu beş numarada bir H T M L dosyası sunucuya gönderir. Sunucu da nihai H T M L kodlarını içeren sayfayı, bu, bu bir dosya ol-, oldu artık. O H T M L dosyasını nereye gönderir? İstemciye gönderir. E, bu döngü web sayfalarının nasıl çalıştığını gösteriyor. E, şimdi, e, burada bir U R L, e, söylemiştik. Hemen yukarı gidelim. Şu U R L, e, istemci U R L vasıtasıyla, e, sunucudan, e, yani serverdan bir şey istedi. U R L dediğimiz şey, e, adres çubuğuna yazdığımız link. Hemen ona bakalım nedir bir U R L, ne tür, e, yapıları var. Şimdi U R L böyle farklı farklı, e, yapılara ayrılıyor. E, ilk önce H T T P vardır. Ve, e, çoğu tarayıcıda bu gizlidir ama aslında linkte vardır. H T T P veya H T T P S şemayı yani protokolü gösteriyor. Şu kısımda. E, daha sonra W W W dediğimiz kısım nokta, e, example nokta com tr veya C O U K, yani şu üçü bize bağlanacağımız bilgisayarı gösteriyor. O bilgisayar alt domaine sahip olabilir, tek bir domaine sahip olabilir, e, veya I P adresi olabilir. Yani şu üçünün birleşimi bir bilgisayarı temsil ediyor. Bu mesela mail nokta google nokta com olabilir. Satış nokta, şu, e, subdomain satış nokta, hepsi burada com nokta tr olabilir. E, drive nokta google nokta com olabilir. Yani bunların sonuçta şu üçü alt domainlerle birlikte, alt domainlerle birlikte şu üçü, e, bize bir bilgisayarı yani bir I P adresini, e, veriyor. Yani buraya bir isim de yazsak olur, I P adresi de yazsak olur. Ondan sonra iki nokta üst üste geliyor ve oradan yazılan numara port numarasını temsil ediyor. Linklerin çoğunda port numarası yazmaz. E, yazmadığı zaman varsayılan port numarası, e, oraya konulur. H T T P için bu seksendir. H T T P S için de dört yüz kırk üçtür. Ama özel olarak özel çalışan bir port numarasında, e, web sayfası, e, hizmet verecekse, e, buraya özel bir port numarası gelebilir. Onun için yer ayrılmıştır yani. Sonra bölüden sonra gelen her şey Bölüden sonra gelen her şey query string'in bir parçası. Query string'in bir parçası iken bir soru işareti arayacağız. Soru işaretinin önce gelen kısımlar e, sunucu üzerindeki yolu temsil ediyor. Path diyoruz biz buna. Soru işaretinden sonra gelen kısımlarda parametreleri temsil ediyor. Bu parametreler de e, tabii şöyle, sunucu üzerindeki yola geldiğimizde sunucunun bir ana klasörü var. Web sayfaları için bir ana klasörü var. Onun içinde blog diye bir klasör var. Onun içinde article diye başka bir klasör var. Onun içerisinde de search diye bir başka e, klasör var veya dosya var. E, çünkü en sonu e, dosya olabilir. E, onun altında bir şey olmadığı için. Sonra soru işareti geliyor. Soru işaretinden diyeze kadar olan kısımda şunlar birbiriyle and işaretiyle ayrılacak şekilde e, parametreleri gösteriyor. Mesela burada doc I D eşittir yedi yüz yirmi ve H L, muhtemelen bu e, language e, eşittir N diye parametreler burada gönderiliyor. Biz de böyle parametreler göndereceğiz. Ve diyez de sayfa içi e, linkleri gösterecek şekilde, yer işaretlerini gösterecek şekilde bir e, fragment, segment, sayfa içi segmenti işaret edecek bir e, durum bu. E, şimdi e, U R L'nin yapısı bu şekilde. Bunları dersin ilerleyen aşamalarında, ilerleyen haftalarında e, daha e, pekiştirmek için e, bunların örneklerini göreceğiz. E, U R L bu şekilde. E, bakalım kimler var. Evet, Büşra ayrıldı. Dersi tekrardan izlemek isteyenler için anlatıyorum. Gerekli yazılımların kurulması e, durumu var. Şimdi web sayfasına baktığımız zaman ben web sayfasını e, paylaştığımda e, farklı platformlar için buraya linkler koydum. WAMP, XAMPP, Replit ve W üç Schools diye. Şimdi WAMP ve XAMPP e, bir e, kendi bilgisayarınıza kurulacak olan e, şeydir. E, sunucu yazılımlarıdır. E, bizim şurada şimdi normalde sunucu dediğimiz zaman şu kısımda üç tane yazılım kurmamız gerekiyor. üç tane. E, P H P modülü, veri tabanı modülü ve e, web sunucu modülü kurmamız gerekiyor. Genelde bunların kurulumu ve bunların birbirine tanıtılması biraz zor olduğu için e, bunların üçünü bir arada sunan paketler var. Hemen şöyle diyeyim.
E, web sunucusu genelde Apache olur. E, P H P yorumlayıcı olur. Ve veri tabanı da MySQL veya MariaDB dediğimiz bir veri tabanı sunucusu olur. Şimdi e, Windows'ta Apache, MySQL, P H P paketlerini oluşturan bir WAMP programı var veya Linux'ta da çalışsın, macOS'ta da çalışsın diye e, Extendable, Apache, MySQL veya MariaDB, P H P, bir de buna bir dil daha eklemişler, Perl dili. Ya bu programı kullanacağız ya bu programı kullanacağız. Pazartesi sınıf içi derste hocam biz daha önce XAMPP kullandık, e, tecrübemiz var dedikleri için biz WAMP değil de XAMPP e, tercih edeceğiz. Ve e, XAMPP'ın e, kurulması için de e, bir e, internetten XAMPP arayacağız. XAMPP'ı Google'ladığımız zaman şu şekilde XAMPP yazdığımızda Apache Friends'in içinde bu geliyor. Buraya girdiğimiz zaman XAMPP nedir? Apache, MariaDB, P H P ve Perl geliyor. Burada Windows için olan sekiz nokta sıfır sürümünü indiriyoruz ve bunu kuruyoruz. Nasıl kurulduğuna ilişkin e, örnek bir videoda e, buraya koydum. Bunu izleyerek de nasıl kurulduğunu e, izleyebilirsiniz. Şimdilik bunu geçiyorum. Nasıl kurulduğunu. Sonuçta programı indiriyorsunuz. Next, next, next deyip direkt e, kuruyorsunuz. E, şimdi H T M L kodları arasında P H P kodları yazma ve temel P H P e, komutlarına geçelim. Şimdi bir kere e, P H P kodları yazacağımız dosyanın uzantısı P H P olacak. Bu bir. İkincisi, bunun içerisinde tamamen H T M L kodları yazacağız. Ne zaman ki e, içeriği programlamayla oluşturmak istiyorsak, veri tabanı olabilir bu veya e, hesaplama sonucu ol-, olabilir. Ne zaman ki e, P H P kodları yazmaya ihtiyaç duyduğumuzda o zaman altıncı satırdaki P H P işaretiyle P H P bloğunu açıyoruz ve sekizinci satırdaki işaretle de kapatıyoruz.
E, ve bu araya P H P kodları yazıyoruz. Onun dışındaki kodlar H T M L olacak. Şimdi bazı kurallarımız var. Bir, P H P kodları yazılı dosyalar P H P uzantılı olmalıdır. Tıpkı şuradaki index P H P olması gibi. H T M L kodları arasına H T M L'den kaçış işaretleri kullanılmalıdır P H P kodları yazmak için. Nedir bu kaçış işaretleri? Şuraya hemen yazayım bunları. Parantez içinde küçük soru işareti P H P. Ondan sonra P H P kodunu yazıyoruz ve kaçışı kapatıyoruz. Şu. Böyle kırmızı yapalım. Bunlar da siyah olsun. P H P'de çık şu P H P dosyası çalışacak ve bir çıktı üretecek. Ee, şu anda echo ekrana yazmakla ilgili bir e, fonksiyon. Ee, ekrana e, yazmak demek bir çıktı üretmek demek. O çıktıyı, yani ekrana yazılan o çıktıyı H T M L kodları arasına e, yazıyor. Bu arada P H P dili C, C plus plus dillerine çok benziyor, aşinalık olsun diye. Şimdi e, şurada örnek bir uygulama var. Bu örnek uygulamayı e, biz e, yazıp çalıştıralım. E, şimdi yine dersimizin web sayfasına e, dönelim. Burada Replit diye bir araç var. Bunu daha çok kullanacağız. Buna ben tıklıyorum Replit'e ve e, şöyle bir sayfa açılıyor. Bu tabii ben e, buna üye olduğum için şurada e, benim üyeliğimle giriş yaptım. Üye olmadıysanız siz de üye olun ve şöyle bir ana sayfayla karşılaşacaksınız. Bu ana sayfada, bu ana sayfada Create REPL ile yeni bir kod yazma e, teşebbüsünde bulunacağız. E, hemen tıklıyorum bu Create R E P L''a. Gelen e, bir e, mini pencerede P H P yazıyorum ve P H P Web Server kısmını seçiyorum. Şuradan oluşturacağım e, projenin başlığını veriyorum. Genelde tarih e, vermeyi tercih ediyorum. Bugünün tarihi e, yirmi bir iki bin yirmi bir yılı on sıfır bir olarak e, veriyorum. Hatta buna böyle tire tire de koyup daha anlamlı yapabiliriz bunu. Create R E P L diyorum ve bir bana P H P'de kod yazabileceğim bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi index P H P ve e, altıncı satırda P H P kodlarımız var. Gördüğünüz gibi H T M L kodları arasına yazılıyor. Index P H P diye P H P uzantılı bir dosyamız var. Biz bunu run dediğimizde hemen ekrana Hello World yazıyor. Şimdi biz e, bundan sonra yapacağımız uygulamalarda e, P H P içerisinde H T M L kodları arasında P H, H T M L'den kaçış işaretleri yaptıktan sonra P H P kodlarını yazıp devam edeceğiz. Bunu tabii şöyle e, biraz girintileri ayarlayabiliriz şu şekilde. Bu echo fonksiyonu, ekrana yazma fonksiyonu gerçekten öyle midir, değil midir? İşte P H P'nin kuralları nedir, ne değildir vesaire. Bunları e, önümüzdeki e, derslerde göreceğiz. E, henüz e, öğrenci olmadığı için biraz hızlı anlattım ama yüz yüzdeki derste e, buraya kadar gelmiştik. E, o yüzden e, ben kaydı durduruyorum. E, bu kaydı izleyen, izleyecek olan e, öğrencilerimize de e, şunu söylemek istiyorum. E, yüz yüze e, derse veya e, uzaktan olan e, derse gelmenizi ve kendi bilgisayarınızda bu şekilde uygulamalar e, yaparak pekiştirmenizi e, öneriyorum. Kaydı durduruyorum. E, sağlıklı günler diliyorum.